Ali Baba adı, Annenizin, Doğum,
Halil. Hatice. 1.6.1958.
Nüfusa kayıtlı olduğunuz,
Şanlıurfa Merkez Taşlıca.
Evli bekar, Çocuk, Tahsil, Sabıka var mı?
Evli. 3. Yüksekokul. Hayır.
Baba! Büyüksün baba! Seni seviyoruz baba! Seviyoruz. Drej baba!
Ali Yasak, 1 Haziran 1956'da Türkiye'nin güneydoğusunda tarihi ve kültürel zenginliğiyle bilinen Şanlıurfa'da dünyaya geldi. Türkiye için değil, tüm Mezopotamya coğrafyası için önemli bir kavşak noktasıdır. Peygamberler şehri olarak da anılan Urfa, farklı inançların, kültürlerin ve etnik grupların yüzyıllardır bir arada yaşadığı bir mozaiktir. Ali Yasak'ın babası Arap, annesi ise Türkmen kökenlidir. Bu durum, o dönem Şanlıurfa'sında sıkça rastlanan bir karışımdır. Bölgede farklı etnik gruplar arasında evlilikler yaygındır ve bu durum kültürel bir zenginlik yaratmıştır. Ancak bu zenginliğin yanı sıra etnik kimliklerin ve aşiret bağlarının güçlü olduğu bir yapı da söz konusudur. Ali Yasak daha çok Drej Ali lakabıyla tanınır. Drej, Kürtçe'de uzun anlamına gelir. Bu lakabın Ali Yasak'ın fiziksel özelliklerinden mi yoksa başka bir özelliğinden mi kaynaklandığı konusunda farklı rivayetler vardır. En yaygın görüş, uzun boylu olmasından dolayı bu lakabı aldığı yönündedir. Ancak bazı kaynaklar Drej lakabının onun uzun işler çevirmesi, yani karmaşık ve derin ilişkilere sahip olmasıyla ilgili olduğunu iddia eder. Ali Yasak'ın gençlik yılları, Türkiye'nin siyasi tarihinin en çalkantılı dönemlerinden birine, 17'lerde denk gelir. Bu dönem, sağ ve sol görüşlü gruplar arasındaki çatışmaların, siyasi cinayetlerin, ekonomik krizlerin ve askeri darbelerin yaşandığı bir dönemdir. İşte Ali Yasak, bu kaos ortamında Şanlıurfa'da genç bir idealist olarak siyaset sahnesine adım atar. 1970'ler Türkiye'sinde Soğuk Savaş'ın etkisiyle sağ ve sol ideolojiler arasında keskin bir kutuplaşma yaşanmaktadır. Üniversiteler, fabrikalar, sokaklar, hatta köyler bile bu kutuplaşmanın etkisi altındadır. Şiddet olayları, grevler, boykotlar ve siyasi cinayetler günlük hayatın bir parçası haline gelmiştir. Ali Yasak bu dönemde milliyetçi muhafazakar bir dünya görüşüne sahip gençlerin örgütlendiği ülkü ocaklarına katılır.
Ülkü Ocakları, o dönemde Milliyetçi Hareket Partisi'nin MHP, gençlik kolları olarak faaliyet göstermektedir ve sağ görüşlü gençler arasında önemli bir tabana sahiptir. Ali Yasak, kısa sürede Ülkü Ocakları içinde aktif bir rol üstlenir. 1977'de Ülkü Ocakları Urfa Şubesi Yönetim Kurulu'na seçilir. Bu, onun teşkilat içindeki yükselişinin ilk adımıdır. Yasak, enerjisi, kararlılığı ve hitabet yeteneğiyle dikkat çeker. Ülkü Ocaklarındaki faaliyetleri sadece siyasi toplantılar ve propaganda çalışmalarıyla sınırlı değildir. O dönemde sağ ve sol görüşlü gruplar arasında sık sık silahlı çatışmalar yaşanmaktadır. Ali Yasak'ın da bu çatışmalara karıştığı ve hatta yaralandığı bilinmektedir. 1978'de Ali Yasak, Şanlıurfa Eğitim Enstitüsü Öğrenci Derneği Başkanı seçilir. Bu, onun siyasi kariyerinde önemli bir dönüm noktasıdır. Öğrenci dernekleri o dönemde siyasi mücadelenin önemli merkezlerindendir. Ancak bu dönemde Ali Yasak'ın hayatı şiddet olaylarıyla daha da iç içe geçer. Aynı yıl izinsiz bir gösteriye katıldığı gerekçesiyle tutuklanır. Ancak serbest bırakıldıktan kısa bir süre sonra karşıt görüşlülerle girdiği silahlı bir çatışmada yaralanır. Bu olay onun şiddetle tanışma anı olarak kabul edilir. Ali Yasak, İstanbul Hukuk Fakültesi'nde öğrenim görürken babasının vefat haberiyle sarsılır. Bu olay onun hayatında köklü değişikliklere yol açar. Ailenin sorumluluğunu üstlenmek zorunda kalan Yasak, eğitimini yarıda bırakarak Şanlıurfa'ya döner. Şanlıurfa'daki siyasi ortamın gerginliği ve geleceğe dair belirsizlikler Ali Yasak'ı yeni bir arayışa yöneltir. Daha güvenli ve istikrarlı bir hayat kurma umuduyla İstanbul'a göç etmeye karar verir. Bu karar onun suç dünyasına giden yolda önemli bir adım olacaktır. Askerlik süreci Ali Yasak için bir nefes alma ve geleceği hakkında düşünme fırsatı olur. Askerlik sonrası Ali Yasak İstanbul'a yerleşir ve Sultanahmet'te bir çay bahçesi işletmeye başlar. Bu, onun yasal iş hayatına ilk adımıdır. Ancak Sultanahmet gibi turistik ve hareketli bir bölgede çay bahçesi işletmek onu farklı insanlarla ve çevrelerle tanıştırır. Sultanahmet o dönemde sadece turistlerin değil, aynı zamanda yeraltı dünyasının da uğrak yerlerinden biridir. Çay bahçesi, Ali Yasak'ın suç dünyasıyla ilk temaslarını kurduğu yer olur. Burada küçük çaplı suçlular, dolandırıcılar, hırsızlar ve uyuşturucu satıcılarıyla tanışır. Bu ortam Ali Yasak'ın suç dünyasına olan ilgisini artırır. Şiddet, tehdit ve haraç alma gibi yasadışı yöntemlerle para kazanmanın yasal işlerden daha cazip olduğunu düşünmeye başlar.
Ali Yasak'ın çay bahçesi işletmeciliği onun yeraltı dünyasına geçişinde önemli bir rol oynar. Bu iş ona hem bir gelir kaynağı sağlar hem de suç dünyasıyla bağlantı kurmasını kolaylaştırır. Çay bahçesi adeta bir karargah gibi kullanılır. Burada suç ortaklarıyla buluşur, planlar yapar ve yasadışı işlerini organize eder. Ayrıca çay bahçesi işletmeciliği Ali Yasak'a insanları tanıma ve manipüle etme becerisi kazandırır. Ancak bu kıyıdan karanlık sulara atlaması 1980'lerdeki bir dizi olayla gerçekleşti. Bu dönem Ali Yasak'ın adını duyurduğu, suç imparatorluğunun temellerini attığı ve Drej Ali efsanesinin doğmaya başladığı dönemdir. 1980'ler Türkiye'nin ekonomik olarak liberalleşmeye başladığı, dışa açılmanın ve serbest piyasa ekonomisinin güçlendiği bir dönemdir. Ali Yasak bu dönemde farklı iş kollarında faaliyet gösterir. Canlı hayvan ithalatı ve sanayi ürünleri üretimi onun yasal işleri arasındadır. Ancak bu işlerin yanı sıra Ali Yasak'ın yeraltı dünyasındaki faaliyetleri de giderek artar. Haraç alma, tehdit, şantaj ve adam yaralama gibi suçlara karışır. Bu dönemde İstanbul'daki diğer suç örgütleriyle de temas kurar ve güç mücadelesine girer. 1988 yılında Ali Yasak'ın kardeşi hakkında Milliyet gazetesinde bir haber yayınlanır. Bu haber Yasak ailesinin itibarını zedeleyecek niteliktedir. Ali Yasak bu duruma çok sert tepki gösterir ve gazeteyi kurşunlatır. Bu olay Ali Yasak'ın medyayı tehdit etme konusundaki ilk örneklerden biridir. Gazeteyi kurşunlatarak hem medyaya hem de kamuoyuna güçlü bir mesaj verir. Bana ve aileme dokunan bedelini öder. Bu olay Ali Yasak'ın adının daha geniş kitleler tarafından duyulmasına neden olur. Artık o sadece bir çay bahçesi sahibi değil, aynı zamanda medyayı bile susturmaya çalışan tehlikeli bir suçludur. Ali Yasak'ın suç dünyasındaki yükselişinde en önemli dönüm noktalarından biri, İnci Baba olarak bilinen mafya lideri Mehmet Nabi İnciler'i vurmasıdır. İnci Baba, o dönemde İstanbul yeraltı dünyasının en güçlü isimlerinden biridir. Ali Yasak'ın İnci Baba'yı neden vurduğu konusunda farklı iddialar vardır. Kimi kaynaklar ikili arasında bir çıkar çatışması olduğunu, kimi kaynaklar ise İnci Baba'nın Ali Yasak'ın kardeşine haksızlık yaptığını iddia eder. Sebep ne olursa olsun İnci Baba'nın vurulması Ali Yasak'ın suç dünyasındaki yerini sağlamlaştırır. Bu saldırı ona hem büyük bir itibar kazandırır hem de rakiplerine korku salar. Artık o da İstanbul yeraltı dünyasının önemli aktörlerinden biri haline gelmiştir.
Ali Yasak, diğer suç örgütleriyle de bağlantılar kurar. Bu bağlantılar onun işlerini büyütmesine, daha fazla para kazanmasına ve daha geniş bir alana yayılmasına yardımcı olur. Ancak bu bağlantılar aynı zamanda rekabeti ve çatışmaları da beraberinde getirir. 1990'lar, Türkiye'nin siyasi ve toplumsal hayatında derin izler bırakan bir dönemdir. Bu dönemin en önemli olaylarından biri 3 Kasım 1996'da Balıkesir'in Susurluk ilçesinde meydana gelen trafik kazasıdır. Bu kaza sıradan bir trafik kazası gibi görünse de aslında devlet, siyaset, mafya ve emniyet arasındaki karanlık ilişkileri ortaya çıkaran bir skandalın fitilini ateşlemiştir. Susurluk'ta meydana gelen kazada bir kamyon bir otomobile çarpar. Otomobilde bulunanlardan biri dönemin DYP Şanlıurfa Milletvekili Sedat Edip Bucak, diğeri ise Polis Okulu Müdürü Hüseyin Kocadağ'dır. Ancak asıl dikkat çeken isim aynı otomobilde bulunan ve kazada hayatını kaybeden Abdullah Çatlı'dır. Abdullah Çatlı, 1970'lerdeki sağ-sol çatışmalarında adı sıkça duyulan, birçok faili meçhul cinayetin sorumlusu olarak aranan bir isimdir. Çatlı'nın devletin en üst kademelerindeki isimlerle ve emniyet teşkilatıyla yakın ilişkileri olduğu ortaya çıkar. Ali Yasak, Susurluk skandalının doğrudan aktörlerinden biri olmasa da dolaylı olarak bu skandalla ilişkilendirilir. Onun adı, skandalın ortaya çıkardığı derin devlet yapılanması içinde anılır. Ali Yasak'ın Susurluk'ta adı geçen bazı isimlerle, özellikle de Abdullah Çatlı ile bağlantıları olduğu iddia edilir. Bu bağlantılar hem şahsi hem de iş ilişkileri düzeyindedir. Ali Yasak'ın Çatlı ve ekibinin bazı yasadışı faaliyetlerine destek verdiği, onlarla birlikte hareket ettiği öne sürülür. Susurluk skandalı, Ali Yasak'ın suç dünyasındaki yerini ve devlet içindeki bağlantılarını daha da belirginleştirir. Ali Yasak'ın Ergenekon davasıyla ilişkilendirilmesinde en önemli faktörlerden biri Veli Küçük ve Sami Hoştan ile olan bağlantılarıdır. Veli Küçük, emekli bir generaldir ve Ergenekon davasının en önemli sanıklarından biridir. Sami Hoştan ise yeraltı dünyasının tanınmış isimlerinden biridir ve Ergenekon davasında gizli tanık olarak ifade vermiştir. Ali Yasak'ın Veli Küçük ile uzun yıllara dayanan bir dostluğu olduğu bilinmektedir. İkilinin birçok kez bir araya geldiği, telefon görüşmeleri yaptığı ve birlikte iş yaptıkları iddia edilir. Sami Hoştan ise Ali Yasak'ın Ergenekon yapılanması içindeki rolü hakkında önemli bilgiler verir.
Hoştan, Ali Yasak'ın Veli Küçük'ün talimatıyla bazı yasadışı faaliyetlerde bulunduğunu, örgüte finansal destek sağladığını ve bazı cinayetlere karıştığını iddia eder. Ali Yasak'ın Ergenekon davasıyla ilişkilendirilmesinde bir diğer önemli delil, evinde yapılan aramalarda bulunan silahlar, şifreli belgeler ve Birleşik Komün Girişimi adlı dokümandır. Evinde yapılan aramalarda ruhsatsız silahlar, mermiler ve susturucular bulunur. Ayrıca bazı şifreli belgeler ve notlar ele geçirilir. Bu belgelerin Ergenekon yapılanmasıyla ilgili olduğu ve Ali Yasak'ın bu yapılanma içindeki rolünü gösterdiği iddia edilir. Ali Yasak, Ergenekon davası kapsamında doğrudan yargılanmasa da başka suçlardan dolayı yargılanır ve ceza alır. 2003 yılında Ataköy'de bir restoranda çıkan silahlı çatışma nedeniyle çıkar amaçlı suç örgütü kurmak ve gasp suçlarından tutuklanır. Yargılama sonucunda Ali Yasak'a 6 yıl 3 ay hapis cezası verilir. Ancak bu ceza onun suç dünyasındaki etkinliğini tamamen ortadan kaldırmaz. Yasak, cezaevinde kaldığı süre boyunca da ilişkilerini sürdürür ve dışarıdaki işlerini yönetmeye devam eder. Cezaevinden çıktıktan sonra yeniden yeraltı dünyasındaki yerini alır ve Drej Ali efsanesi devam eder. Ali Yasak'ın suç dünyasındaki en dikkat çekici ilişkilerinden biri, bir diğer ünlü mafya lideri Alaattin Çakıcı ile olan ilişkisidir. Ali Yasak ve Alaattin Çakıcı'nın tanışıklığı 1980'li yıllara dayanır. İkisi de o dönemde İstanbul yeraltı dünyasında yükselen figürlerdir. Ali Yasak ve Alaattin Çakıcı arasındaki ilişki sadece suç dünyasıyla sınırlı değildir. Bu ilişkinin siyasi ve ekonomik boyutları da vardır. Her ikisi de siyaset dünyasındaki bazı isimlerle yakın ilişkiler kurmuşlardır. Bu ilişkiler onlara koruma sağlamış, işlerini kolaylaştırmış ve rakiplerine karşı avantaj kazandırmıştır. Ali Yasak'ın devlet ve siyaset dünyasıyla ilişkilerinin en çarpıcı örneklerinden biri, oğlunun düğününde yaşanır. Yasak, oğlunun düğününe dönemin Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Celal Adan'ı şahit olarak davet eder. Bu durum büyük bir yankı uyandırır. Bir mafya liderinin oğlunun düğününde devletin en üst kademesindeki isimlerin şahitlik yapması, devlet-mafya ilişkilerinin ne kadar iç içe geçtiğinin bir göstergesi olarak yorumlanır.